Merhabalar, bugün sizlere zorunlu trafik sigortası hakkında bilgi vereceğim. Zorunlu trafik sigortası bir araç satın aldığınız zaman yaptırmak zorunda olduğunuz zorunlu bir sigortadır. Bu sigorta sizin bir kaza durumunda karşı tarafa vereceğiniz maddi ve ölümlü zararları öder. Trafik sigortasında hiçbir şekilde sizin aracınıza gelen maddi zarar ödenmez. Trafik sigortasının karşı tarafa verilen bu zararlardaki ödenecek rakamları limitsiz değildir. Bu rakam her sene devlet tarafından belirlenir. Tekli kazalarda farklı, çoklu kazalarda farklıdır. 2017 yılı içerisindeki tekli kazalarda karşı tarafa vereceğiniz 33 bin liraya, zincirleme kazalarda ise karşı tarafın toplamda 66 bin liraya kadar vereceğiniz zararlar ödenir. Bizi YouTube'dan sayfamızı beğenerek takip etmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler.